Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün beni göremiyorsunuz arkadaşlar. Özel nedenleri var. İdare edin bir günlük. Zaten kısa bir video olacak. Yarın uzun video çekeceğim. Aylık kapanışı değerlendireceğim. Bilginiz olsun. Yarınki video çok önemli olacak. Şimdi B T C neler yapıyor kısa vadeli olarak? Dün de söyledim arkadaşlar. Biz kanalın orta çizgisine tam dokunamadık. Bir yükseliş daha gelebilir ve geldi de ardından tekrar sert bir düşüş yaşadık. Şimdi neyi takip edeceğiz? Hala ve hala kanalımızın orta çizgisi dirençtir. Bugün için nerede? Hemen oraya geleyim. kırk dört bin elli seviyesinde. Yani biz bugün kırk dört bin elli üstüne dört saat kapatmamız lazım. Bunu görürsek arkadaşlar yükseliş bekleyebiliriz. Nereye kadar? kırk dokuz bine kadar örnek vereyim. Ama kırk dört bin elli üzerine attık. dört saati kapattık. Yeniden kırk üç bin dokuz yüz altında dört saat kapatmayacağız. Kural bu yani. Gittik böyle kapattık. Yeniden şöyle kapanış gelmeyecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? O zaman fake out deriz biz buna. Tuzak kurdu deriz. Ama üzerinde tutundukça problem olmaz. Bir de düşüş senaryosunu anlatayım. Şu an biz hala yükselen tepeler ve yükselen dipler yapmaktayız arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Eğer biz son dibi kırarsak o zaman negatif. Anlatabildim mi? Dün de söyledim onu. Şöyle kırk bir bin altı yüz altında dört saatlik kapanış gelirse yeniden destek noktasına bir hareket bekleyebiliriz. Destek noktası bugün nerede? Hemen ona bakalım. Şöyle otuz dokuz bin dört yüz seviyesini işaret ediyor. Yani kırk bir bin altı yüzü kırdık diyelim. dört saati kapattık. otuz dokuz bin dört yüzü takip edeceğiz. Oranın altında dört saatlik kapanış gelirse tehlikeli olur. Tamam mı? Yükselişlerde de kırk dört bin elliyi takip edeceğiz. Üzerinde dört saat kapatacağız. Bunu yapabilirsek yeniden kırk üç bin dokuz yüz altında dört saat kapatmayacağız. Bence gayet net. Diğer grafiğimize gelelim. Bakın arkadaşlar, dün kapanıştan önce bir düşüş geldi B T C'de. Şöyle göstereyim size. dört saatlik mumlara baktığımızda şu düşüşten bahsediyorum. Yani son anda bir geri çekilme yaşadı. kırk üç bin sekiz yüzden bir anda kırk iki bin altı yüz seksene kadar düştü. Yani bin iki yüz dolarlık bir düşüş yaptı. Kapanışını da o şekilde yaptı. Ve biz ne diyorduk? Sarıya evrilmemiz lazım. Doğru mu? Yani kapanışı pembe şeklinde yaptı. Yeni mum açıldı. Şu an tekrar sarı renk ama hala teyidi gelmedi arkadaşlar. Biz günü sarı renkli kapatmamız lazım. Potansiyel var mı? Var. Eğer sarı renkle kapatırsak biz bugünü yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Yani ilk teyidimiz kırk dört bin elli, ikinci teyidimiz ise sarı renkle kapatması.
Diğer grafiğimize gelelim. Hareketli ortalamalar. dört saatlikte M A iki yüzün üzerine attık. Beyaz ortalama gördüğünüz gibi. Retestimizi de yaptık. Tutunuyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Şu an ilk ara direncimiz kırk üç bin üç yüz seviyelerinde. O da dört saatlik M A on hareketli ortalama. Şöyle sekiz saatliğe baktığımızda burada da bütün ortalamaların üzerindeyiz. Bu da pozitif. on iki saatliğe geldiğimizde bütün ortalamaların üzerindeyiz. Retest yapılmış. Bu da pozitif. Günlük grafiğe bakalım. Günlükte de hepsinin üzerindeyiz. Tutunuyoruz. üç günlük, orada da hepsinin üzerindeyiz. Gayet pozitif bir tablo görüyoruz arkadaşlar. Haftalığa baktığımızda da zaten haftayı M A on üstünde kapattık. Buna değinmiştik arkadaşlar. Şu anda da iyi bir görüntü var. Ama dediğim gibi bazen ne oluyor? Böyle kırılım geliyor. Tekrar altına kırıyor arkadaşlar. Ee, onu da anlamanın yolu desteği takip edeceğiz. Direnci kırarsak tehlike tamamen geçer bana göre. kırk dokuz bin kapısı açılmış olur. Son olarak dominansa da değineyim, videoyu bitireyim. Dün sormuşsunuz dominansa neden değinmedin? Yani dominansa en son değindiğimden beri aynı duruyor çünkü. Birazcık yukarı attı sadece, hepsi o. En son ne demiştik? elli nokta doksan üç altında günlük kapanış gelirse o zaman trend aşağı yönlü döner. Bu olmadıkça da yola devam edebilir. Doğru muyum? Hala değişen bir şey olmadı. Bakalım neler olacak. Yarın aylık kapanışta daha detaylı girerim dominansı arkadaşlar. Şimdilik kısa vadeli elli nokta doksan üç altında gün kapatmaması gerekiyor. Bunu yaparsa yeni bir düşüş dalgası başlatabilir. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.